Arkadaşlar selamlar. Uzun süredir aklımda olan ama bir türlü hayata geçirmediğim bir video serisini başlatma kararı aldım. Anabolik steroidler. 35 senelik spor geçmişim, kariyerim, antrenörlük hayatım boyunca elde etmiş olduğum tecrübeler, kendi deneyimleriyle ilgili bütün sırları demeyeceğim, yaşamış olduğum, gerçek olan ne varsa sizlerle paylaşma kararı aldım. Yaklaşık 10-12 videoluk bir seri olacak. İlginizi çekeceğinize, kendinize yaşanmışlıklardan dersler çıkaracağınıza emin olduğum bir video serisi olacak. Birçok genç sporcuya, hatta profesyonel sporcuya da ışık olacak, yol gösterecek, kendi hatalarımdan pay çıkartacakları, asla özendirmediğim, altını tekrardan çiziyorum. Tamamıyla tecrübe ve bilgilerimi aktardığım bir video serisi olacak. Takipte kalın. Anabolik steroidler ve growth hormonları konusunda gizli bir şey kalmayacak. Takipte kalın.